Hayalimiz duman oldu bu sene. Tümleri unuttuk, rağbet buçukta. Gür başaklar saman oldu bu sene. Kısaldı paçalar, baldır açıkta. Pantolonlar tuman oldu bu sene. Bellerde kemeri sıktıkça sıktık. Düzenimiz vardı, devirdik yıktık. Artık boş vaatten usandık, bıktık. Hayatımız roman oldu bu sene. Bir yanda salgın var, nefes aldırmaz. Bir yanda yangın var, huzur buldurmaz. Bir yanda kuraklık, bir de sel durmaz. Tek sözümüz aman oldu bu sene. Kuzeyden, güneyden, doğu batıdan, gelen misafirler gitmez yatıdan. Yüz bulunca çıktı inmez çatıdan. Vatanımız liman oldu bu sene. Güçlüler güçsüzü safa tuttular. Siyaset yaptılar, lafa tuttular. El pençe duranlar kafa tuttular. Tüm korkaklar yaman oldu bu sene. İbret almak lazım her geçen günden. Daha güzel olsun yarınlar dünden. Davul çalmaz olduk yastan hüzünden. Çaldığımız keman oldu bu sene. Daha ne olacak henüz muamma. Mahir de alıştı her gelen zamma. Nice söylenecek sözler var ama hayalimiz, hayalimiz duman oldu bu sene. Mahir Başpınar.